Şimdi sizinle kendi kendine şişen balonlar deneyi yapacağız. Malzemelerimiz bir tane istediğiniz renk gıda boyası, kabartma tozu, huni ve ucunda bir balon, bir sirkeli şişe ama kapağı açık olsun ve bir de kaşık. Evet, önce sirkemizin içine sadece iki damla ya da bir damla gıda boyamızdan damlatıyoruz. Evet, bir huni yardımıyla şu bir yemek kaşığı kabartma tozuyla şuraya doldurduk. Şimdi burada güzel güzel kabartma tozları var. Şimdi bu huni yardımıyla bu kabartma tozlarını hep bu balonun içine yaptık. Hatta bakın, şöyle yaptığımda hep böyle dumanlar çıkıyor. Çıkartıyoruz ve şuna değirmeden şuradan isterseniz tutup şöyle. Evet. Şimdi bu balonu buraya taktıktan sonra bunu yavaşça şöyle şöyle. <laughs> Ciddi bir şey. Patlarsa. Bakın. Bir şişirdik. Bunun hemen nasıl olduğunu da anlatayım. Bu kabartma tozuyla bu sirke, bu gıda boyalı sirkeyi birleştirdiğimizde böyle bir gaz oluşuyor ve bu da balonu şişiriyor. Hala şişmeye devam. Bakalım şurama kadar gelecek mi? Evet, şöyle şöyle yapalım. Bunun sonrası eğlence kısmı. İsterseniz böyle. İşte şöyle şuradan tutup istediğiniz kadar şöyle şöyle yap. Evet, böyle balonun şişmesini izleyin. Gitgide bayağı bir şişiyor. Bu gaz olduğu için burada da gözükmüyor ama burada noktacık noktacık şeyleri de gözüküyor. Yani böylece bize de izini bırakmış oluyor. Evet, deneyimiz bu kadardır. Siz de bunu evde deneyin. Bir sonraki deneyde görüşürüz.